Go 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 baba, ama me gaga, aga me me go go, aga me me go go.
<laughs> Arkadaşım Duygu arkasını dönse.
Go ga.
Bir daha söyleyeceğim mi?
Ah ah.
Neden?
Gaga.
Yeter.
Bir boy gaga.
Arkadaşlar Selim spor yapıyor. Siz de Selim'le beraber spor yapabilirsiniz. Selim yere yat. Ellerini kafanın arkasına koy. Dur ben de seni şöyle çekeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Semih'in uykusu gelmiş. Dokuz, on.
dokuz, on.
Şimdi ayakları kaldırıyorsun. Yattığın yerden Selim. Ayaklarını bir, diğerini iki.
Hayır, ben.
Tamam sen.
Bir, iki, üç, beş.
Ben sayayım mı? Beraber sayalım, tamam mı?
Tamam.
Semih, Semih. Şimdi ayağa kalk Selim.
Ayak.
Ayağa kalk oğlum. Şimdi kollarını aç. Gel bu tarafa bana. Gel. İki kolunu açtın mı? Aç kollarını şöyle. Hayır öyle değil. Uzatacaksın yani. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi çömelme hareketi yapacağız, tamam mı?
Gagi.
Nasıl? Yere çömeleceksin, ayağa kalkacaksın.
Gagi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Anne. Anne.
Selim yoruldun mu? Daha yorulmadın mı?
Anne.
Göbeğine bak, göbeğini eritmen lazım. <laughs> Göbeğe bak ya. Selim çok yemiş arkadaşlar. Ne yedin oğlum sen öyle? Bugün ne yemeği yedin Selim?
Bak gegi.
Ha, bakayım. Onunla ne yapacaksın? Aa, Selim'in kuvvetine bak. Aa, koca kamyonu kaldırdı. Tamam, indir indir. Çok kaldırma. Semih.
Kiganını var buldunuz.
Tekerleri var kamyonunun. Spor yarıda kaldı.
Ne?
Spor.
Bir boy.
Evet, spor yapıyorduk biz.
Aa, sen onu nasıl kaldırıyorsun?
İ.
Koskoca kamyonu Selim kaldırıyor.
İya.
<laughs>
Oy oy oy
Hayır, kaldırma her şeyi. Sen o kadar güçlü müsün Selim?
Aya.
Ay Selim'e bak ya. Neler kaldırıyor neler.
Aya. Aya. Aya.
Efendim, sen de mi kaldırıyorsun?
Aya. Aya.
Semih'e bak ne yapıyor.
Aya. Bak.
Ay Selim çok kuvvetli. Sütünü içtin mi sen bugün?
Aya. Go go go.
Güçlü oldun. Evet Selim çok güçlü arkadaşlar.
İki.
Korkuyorum beni de kaldıracak.
İki. İki gaga. Memem gaga. Oyo ayama gaga. Mum gaga.
Selim yakında koltukları kaldırır.
Aya.
Masayı kaldırır. Her şeyi kaldırabilirsin sen.
Ga. Bak.
Oo, çok güçlü.
Iya.
Aa! Havaya attı. Yapma öyle ama. Aşağıdaki adam gelir. Çok ses yapıyorsun.
Go go. Go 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 baba gibi.
Gördüm ama bir daha yapma öyle. Çünkü aşağıdaki adam rahatsız olur Selim.
Go go.
Ama atma, tamam mı? Yavaş indireceksin yere.
Bak.
Selim, Semih'e ver bakayım kaldırabiliyor mu onu? Yere koy.
Aka.
Hadi yere koy bakayım Semih onu kaldırabiliyor mu? Semih onu kaldır bakayım. Kaldıramıyor musun sen?
Aka.
Eiste mi istiyorsun? Semih güçlenmemiş. Eiste istiyor. Ne istiyorsun?
Aka.
Eiste. Tamam getireceğim şimdi, bekle. Al Einstein oğlum. Al Einstein geldi. Al, otur kamyonuna.
Bir, bir, iki, on, bir, on bir.
Kamyonuna otur da iç hadi. on bir mi? Otur Semih.
On, on, bir, iki, on, on, on.
Bir, iki, üç, dört. Yavaş yavaş uçacağım. Selim uçuşa geçti. Kardeşine vurdun oğlum.
Gaga.
Kardeşine vuruyorsun.
Bak, gel,
Bak şimdi ama olmaz öyle. Kardeşine vuruyorsun. Lütfen yavaş. Semih, ne içiyorsun?
Bak, bak.
Este mi? Güzel mi Este? Selim oturur musun? Yorulmadın mı sen?
Ayaz.
Yoruldun mu?
Gigi. Mama.
Ne?
Ayah mama.
Ebe mi? Nasıl ebe?
Bak. O kami boya koyuyoruz.
Go, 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 beba. Ama me me me, aga me me go. Aga me me go.